Oo, kapı da açıkmış, bari içeriye gireyim de şu kendi ellerimle yaptığım sihirli şekerleri yesinler de hayvanlara dönüşsünler. Gideyim bari. Tenge, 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 tengene, tenge, tenge, tengene, tenge, tenge, tengene. Bari şuraya koyayım da alsınlar da yesinler. Doysunlar. Saklanayım da sesleri geliyor. Saklayayım çabuk, şu dolabın içine saklayayım. İnşallah beni görmezler. Hadi bakayım, saklarım. Tengene.
Ay şuna bakar mısın? Hulusi buraya ceketini atmış. Kaç defadır diyorum oğlum as diye. Ah bu ne ya? Bu da nereden çıktı? Bu Fatma Hulusi'nin mi acaba? Bakalım soralım. Kiminmiş bu? Çocuklar. Hulusi, Fatma.
Size diyor anneniz.
Efendim anne.
Bakar mısınız? Bunu siz mi koydunuz oraya?
Hayır anne, biz koymadık. Bizim böyle oyuncağımız yok ki. Evet.
Allah Allah, bu nereden çıkmış? Ahmet sen gördün mü?
Ben de ilk kez görüyorum.
Anne içine bakalım.
Evet, içinde ses geliyor. Bakın bakayım neymiş içindeki.
Oy şeker.
Vay, kim getirmiş bu şekerleri? Çocuklar benden izinsiz yoksa şeker mi aldınız?
Yo. Yo anne, almadık. Yiyelim hadi anne.
Allah Allah. Ahmet sen mi aldın ya? Unuttun mu aldın da?
Yok, alsam bilirdim. Ben de almadım.
Allah Allah. Rengarenk şekerler çıktı içinden.
Ama güzel de duruyor ha.
Yiyelim. Yiyek mi? Hayır.
Bilmiyorum ki çocuklar.
Anne yiyelim mi?
Çocuklar niye yiyorsunuz hemen? Belki sihirli olabilir.
Ya bir şey olmaz.
Ama ben almadım, sen almadın, annen almadı, Hulusi almadı. Kim aldı?
Abim aldı be. Kapım aldı, ne olacak?
Olsa söylerler. Bırakın koyun onları.
Çocuklar bence de.
Yiyeceğim.
Ver, bırak bırak.
Ya yiyeceğim baba, ne olur ya.
Bırakın bırakın.
Bırakır mısın?
Ya baba.
Getir getir getir, gene koy. İçine koy.
Hayır.
Lütfen Hulusi koy.
Baba hayır.
Bırak bırak bırak. Kapat ağzını. Kapat ağzını.
Evet bence de bunu hemen yok etmemiz lazım.
Şimdilik şuraya koyalım.
Ya bence atalım onu ya. Sihirli olabilir ya.
Ya tamam olabilir de şimdilik ben oraya koyayım. Ben bir markete gidip geleyim. Ekmek yok, evde ekmek kalmamış. Ekmek alayım geleyim. O zaman atarım. Ya da tuvalete gideyim. Ondan sonra atayım. Tamam, şurada durun. Sakın ha, sakın ellemeyin.
Çocuklar sakın ellemek yok, tamam mı?
Ben şimdi lavabodan çıktıktan sonra onu atacağım.
Benim de mutfakta işim var. Sakın buna dokunmuyorsunuz, tamam mı? Hadi bakayım.
Çıkalım değil. Kardeşim önce sen getir, bana bir şey olmaz. Sana bir şey olursa ben de bana bir şey olmaz. Abla bana bir şey oldu. Abla bana bir şey oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Veli kardeşim ne Ne oldu? Ne oldu? Timsah dönüşmüş. Ne olacak şimdi buna? Anne, baba, baba gel.
Ne oldu ya?
Ahmet ya sesler geliyor içeriden.
Yoksa bunlar şeker mi yedi ya?
Ya olabilir.
Aa, Hulusi bu kim Fatma? Fatma bu da kim? Bu ne? Nereden çıktı bu? Hulusi nerede?
Hulusi şekeri yaladıktan sonra oldu baba.
Ben size demedim mi ya? Ben size demedim mi ya?
Ya bu şimdi Hulusi mi?
Evet.
Aa, timsah mı kedi mi? Ya Allah Allah.
Bu ne ya? Nasıl bir şey bu ya?
Ya bilmiyorum, değişik bir şeye dönüştü.
Kızım niye söz tutmuyorsunuz?
Baba merak ettik ya.
Allah Allah ama çok sevimli duruyor. <laughs> Şunun hareketlerine bak.
Bu Hulusi mi şimdi ya?
Hulusi.
Evet. Bak yeşil oldu.
Hulusi kendine gel.
Anne ben kendime gelemiyorum.
Anneciğim böyle ne oldu sana? Ay yemişil olmuşsun.
Anne bak ben şeker yedim ve böyle oldu.
Ben sana demedim mi oğlum yemeyin diye?
Aa şunun hareketlerine bak.
Bak ya Allah Allah.
Nasıl düzelecek Fatma, Ahmet?
Bilmiyorum anne, vallahi bilmiyorum ben ya.
Tekrar şekeri yalatsak düzelir mi?
Ya şeker değil de buna başka bir şey yapmamız lazım ya. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Azıcık bundan oynayalım. Ondan sonra ceza olsun. Biz bunu sonradan dönüştürürüz, tamam mı?
Tamam hadi bakalım ne düşündün Ahmet, çabuk getir de neyse hemen düzelsin.
Ha. Ben azıcık oynasın kendini, dur.
Çabuk düzelsin kardeşim.
Fatma azıcık oynat bunu. Dalga geç.
<laughs> Çok çirkin ha. Çok tatlı ya. Hem çok çirkin hem çok tatlı. Ay, belli değil, hem kedi mi timsah mı hiç belli değil ya. Dinozor falan hiç belli değil. Çok şey.
Ya böyle de olmak çok tatlı anne.
Ha tipine konuşmanı değişiyor. Gıcık, timsah. Ay timsah mı ya? Kedi mi belli değil hem de.
Sus! Sus!
Ah, ay babanız geldi.
Evet. Her zaman bu şeyler için sakladığım bir şey vardı.
Evet.
O da şemsiye.
Ya gerçekten mi?
Sihirli şemsiye.
Ne alaka ki?
Bakın şimdi görün. Ama azıcık azıcık bu oynasın kendi kendine. Azıcık sözünü tutacaktınız. Ya niye tutmadın Hulusi?
Keşke tutsaydım.
Ya bu kadar yeter ya. Bunu artık açayım da. Bak. Bir.
Yapma, ben böyle durmak istiyorum, yapma.
Hayır, hayır Hulusi böyle duramazsın.
Hayır.
Sen de böyle olmaz yani.
Hayır. Bir.
Yapma.
Şımarıyorsun.
Açayım mı?
Aç.
Kurtarayım mı? 2. 3.
Aa geldi.
<laughs> Gördün mü?
Anne acaba ben de mi yesem ya?
Hulusi anneciğim onu yeme sakın.
Ya ama Fatma sakın ha.
Ya Hulusi'nin elinden al Ahmet.
Anne yesin.
Sakın yemesin.
Sakın ha. Ve
Aa, bana bir şeyler oluyor.
vay Fatma.
Yedin mi?
Ay ya.
Aa Fatma da yedi Ahmet. Şimdi neye dönüşecek acaba?
Of. Fatma yapma ya.
Aa, Fatma neye dönüştü böyle?
Bak hele ya.
Ben bir ayıyım.
Ortalan ayı.
Ben bir ayıyım. Et yemeyi çok severim.
Bal da sever, tatlı da sever, sen bir ayısın.
Aa, çalgı çalıyor.
Balık yemeyi seviyorum.
Sana bir daha yapmaman için ceza veriyorum. Sen böyle duracaksın. Elleme Hulusi. Elleme.
Aa, Fatma elindekine ne güzel çalıyorsun.
Hayır sakın, sakın anne, baba ne olur beni halime çevir.
Aa, müzikle yanıt veriyor.
Üzülüyorum bak ne olur çevir beni.
Tamam Fatma, seni de çevireceğim. Ama bir daha yaramazlık yapmak yok.
Ama belki yaparım.
O zaman dönüştürmüyorum.
Ne güzel çalıyor, gördün mü?
Aa, kafam ağrıdı ya.
Ay kafamızı şişirdi.
Ya.
Aa, hemen çevirelim bunu.
Oh.
Oo, Fatma da geldi. Ay sizi yaramazlar sizi.
Tamam, bir daha öyle bizden izinsiz bir şey yemek yok.
O şekerleri hemen kaldır hemen.
Bırak.
Kaldıralım hemen.
Tamam.
Ay şunların arsızlığına bak.
Baba ne olur ama çok eğlenceli.
Hayır.
Hadi bakalım şekerleri çöpe atalım Ahmet.
Çöp çöp.
Ay bunlar kim getirdi acaba?
Oo.
Aklımda takılı kaldı.
Allah billahi.
Attın mı? Hadi attın. Hadi geçin içeri. Geç geç geç. Ah! Sesleri duydunuz mu? Aa!
Aa.
Bir yerde ses geliyor.
Allah Allah. Bir bakalım, ışıkları yakalım da bakalım nereden geliyor.
Ahmet.
Anne dolap.
Galiba bulduk kimin getirdiğini.
Baba vallahi ben de bakmak istemiyorum.
Kimmiş kimmiş?
Ben
Ahmet bakar mısın?
Ben
ödevlerimi yapmaya gidiyorum.
Sen bak sen. Sen bak Ahmet. Bu şekerleri kim getirdi? Evet. Burada. Evet. Orada değil mi? Ay nasıl girmiş oraya saklanmış.
Beni ısırırsa.
Aç bakalım Ahmet kimmiş bu?
Aa.
Tenge beni buldular.
Aa!
Beni buldular.
Tengeymiş. Ah seni yaramaz Tenge.
Aa, kaçıyor, kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma.
Kaçma gel bakalım buraya.
Kaçma.
Seni yaramaz.
Aa, kaçtı ya.
Aa gitti ya Ahmet.
Tüh.